Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta birçok yapı hasar alırken, köklü tarihi ile bilinen Tarihi Maraş Çarşısı'nda 10 yıl önce çelik konstrüksiyonlarla güçlendirilen ana koridor yıkılmadı. Şehrin kalbi konumunda yer alan kapalı çarşıda esnaflar yaralarını sararak hızlı bir toparlanma ile deprem sonrası kapılarını vatandaşlara açtı. Yaşadıkları ağır travmalara rağmen işlerine devam eden esnaflar şehri tekrardan ayağa kaldırmak adına mücadele ediyor.
Ben oğlumu, gelinimi, torunlarımı kaybettim. Evler, arabalar gitti. Ama onlar dünyalıktı. Can gelmiyor. Allah kimseye evlat acısı göstermesin. Depremden sonra biz 2,5 ay İstanbul'da kaldık. Ondan sonra geldik. Elhamdülillah <clears throat> Allah devletimizin yokluğunu, milletimizin yokluğunu vermesin. Çarşı daha evvel yapıldığı için çarşıda bir hasar olmadı şükür. İşte depremden 3 ay sonra dükkanımızı açtık. Rızkımızı bekliyoruz.
Depremden sonra işte bizim çarşı yıkılmadı. Ayakta. Sade kalan, Maraş'ta sade kalan zaten bu çarşı kaldı. Vatandaşların da ilgisi iyi, yoğun, güzel. Talepleri de karşılıyoruz. Sorun yok yani.
Depremden sonra işte çarşılarda sıkıntı olduğundan biraz daha canlılık kazandı. Vatandaşların toparlanma süreci şu anda iyi, çok şükür. Yavaş yavaş işte bu memleketimizi ayağa kaldıracağız birlik ve içerisinde. İnşallah iyi olacak.
Konuyla ilgili Aksu Haber mikrofonlarına açıklamalarda bulunan esnaflar kapalı çarşıdaki son durumu değerlendirdi.
Depremden önce gayet güzeldi. Şimdi ise biraz sıkıntılı yani. Eski işler yok. Alışveriş yok. Her şey pahalı. Kimseye bir şey diyeceğimiz yok. Bütün çarşılar yıkıldı. Dükkanlar yıkıldı. Evler yıkıldı. İş yerleri yok. Bazı işte bir bu çarşı sağlam ayakta kaldı. Burada da işte alışverişler çok kısa yani.
Depremden sonra çarşı işte ufak tefek hasar almıştı. Öyle ciddi anlamda bir hasar yok ama vatandaşın ilgisi iyi. İşte bura daha evvel güçlendirilme olmuştu. Ondan dolayı çok ciddi bir hasar yok. Aynen depremden önceki gibi devam ediyor hayat. Bir sıkıntı yok yani. Maraş'ın en sağlam yerlerinden bir tanesi bura yani. Bura 5-600'lük çarşı olduğu söylenir. Artı duvarlar enli olduğundan herhalde depremde hasar görmedi nedenlerinden biri olabilir diye düşünüyorum.
Talepleri karşılayabiliyoruz fakat beklentilerimiz daha da yoğun. İnşallah daha da iyi olacak. İşte zamanla bu işler kolay bir iş değil. Çok ağır bir şeyin altındayız, yükün altındayız. İnsanlarımız zor durumda, bizler zor durumdayız ama Allah'ım yardım edecek, hepimiz inşallah toparlayacağız bu işin. Başka yolumuz yok yani.